15 Temmuz akşamı eski sevgilisinin kurbanı olmuştu 22 yaşındaki İlayda. Ölmeden birkaç saat önce ise bir kutlamaya katılmış, neşe içinde şarkı söylemişti. Talihsiz kadının son görüntüleri de işte o sırada kayda geçti.
22 yaşındaki İlayda'nın eski sevgilisi tarafından öldürülmeden önceki son görüntüleri bunlar. Diyarbakır'da yaşayan İlayda Alkaş, 15 Temmuz akşamı anne ve kız kardeşiyle bir doğum günü kutlamasına katıldı. Mikrofonu eline aldı, sahneye çıkıp şarkı söyledi. Sonrasında ise evine dönüyordu. Sokağına girdi. Bir süre birlikte yaşayıp ayrıldığı erkek arkadaşı pusu kurmuş onu bekliyordu. Tabancasını çekip ateş etti. Ağır yaralanan genç kadın tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. Geride öldürüldüğü gece kaydedilmiş son görüntüsü kaldı. 30 yaşındaki katil zanlısı ise hala aranıyor.